12 günlük bir süreç yaşadık. Uzun bir süreç yaşadık. Sıkıntılı bir süreç yaşadık. Bu süre içinde gerek hastane personelimiz, gerek başhekimimiz, gerekse koordinatörümüz Neşe Hanım'a gerçekten kendim ve ailemin adına çok teşekkür ediyorum. Bu 12 günlük süre içerisinde bize denseydi ki eğer amcanızın kurtuluşu bilmem hangi ülkede veya bilmem hangi şehirde bir organa bağlı. Hani inanın bunun için çaba sarf ederdik. Nasıl gidebileceğimizi, karşımızdaki insanları nasıl ikna edebileceğimiz için hani tüm imkanları seferber ederdik. Ve inanın şu an ülkemizde tüm samimiyetimle söylüyorum, çok ihtiyaç sahibi insan olduğunu da düşünüyorum. Bu doğrultuda hani amcamın organlarını bağışlamayı ailecek uygun gördük. Allah bu şu andan itibaren bu organları kullanılacak, hayatlarına yeni bir hayata başlayacak olan kişilere de sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir ömür diliyorum.
Bu kararı vermenizde etkili olan şey neydi?
12 gündür hastanedeyim ben. Hani bayağı bir hasta gördüm. İhtiyaç olduğunu hissettik. Hani verilmesi gereken bir karar olduğunu hissettik ailecek. Bu etkiledi bizi. Hastanede geçirdiği bir süre çok etkiledi bizi. Televizyonlarda duyduğumuz veya gazetelerde okuduğumuz haberler vardı. Rabbim nasip etti. Yakın çevremde yok. Bulunduğumuz coğrafyada bu tarz olaylar yani istediğimiz, beklediğimiz noktada değil. Bir insanlara bir umut olmak için hani tekrardan yeni bir hayat kazanmalarına vesile olabilmek için bu tarz bir karar aldık. Bu tarz olaylarda hasta yakınlarının profesyonel şekilde yardım almaları gerektiğini kesinlikle savunuyorum. Zor bir durum.
Şu orada. Hemen şuraya bir imza atmamız lazım. Tamam, ara.
Yakınları geliyormuş dedim ama.
Öncelikle hastamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Gümüşhane olarak halkımız organ bağışı hususunda bilinçlendi. Çok şükür son 6-7 ay içerisinde bu üçüncü bağışımız. İnşallah bundan sonra da devam ederek artacağını umuyoruz. Bu konuda, bu hususta başta hastane çalışanları olmak üzere Gümüşhane halkına, emeği geçen herkese hastanem nezdinde teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 32 saattir ayaktayım.
Bu süreçle ilgili mi?
Evet.
Nasıl gelişti süreç? Nasıl ikna ettiniz aileyi?
Zaten 10 gündür hastaneye yattığı sürecin başından beri sürekli yanlarındaydım. Sürekli gittik geldik, sürekli ilgilendik. Son 36, zaten 32 saattir falan da beyin ölümü artık yakın izleme başladığım saatten beri de hastanedeyim. Zaten onlar beni tanıyordu, onlar bana güveniyordu. 10 günlük bir yakınlık vardı ortada. Sonrasında da zaten doktor hanım bilgiyi verdi, açıklamayı yaptı bütün testler tamamlandıktan sonra. Arkasından bana bıraktı organ bağışını anlatabileyim diye. Sonrasında bütün hasta yakınlarıyla bir araya geldik. Herkesle görüştük. Daha sonra yalnız bıraktım. Kendi aralarında istişare etsinler, köydeki yakınlarına da sorabilsinler diye. Onlar da süreci birilerine yardım etmek isteyerek kapattılar. Hem kendilerine başsağlığı dilerim, hem teşekkür ederim. Bütün ekip arkadaşlarıma da, aileye de teşekkür ederim.